Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok aşırı kolay iki malzemeli bir çikolatalı börek tarifi vereceğim. Milföylerle yapacağız arkadaşlar. Dilediğiniz sayı yapabilirsiniz. Bu yüzden ölçü vermiyorum. Hemen başlayalım. Milföyler şöyle şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Kare kare, bunları ikiye bölmemiz gerekiyor. Evet, bunları şöyle ikiye bölüyoruz. Şu şekilde. Kırılanlar da oluyor. Muhakkak çözülmesini bekleyin, yoksa saramazsınız. Evet, yapacağımız işlem şimdilik bu kadar. Çay demleyene kadar oğlum güzelce parmakladı bunları. Şimdi bunların içerisine bir miktar sürme çikolata süreceğiz. Dilediğiniz miktarda sürdükten sonra bu şekilde kapatalım arkadaşlar. Ardından üzerine çizikler atalım. 2, 3 ve yağladığımız tepsiyi alalım. Aynı işlemi bunun için de yapacağım. Şöyle ikiye katlayalım. Bohça mantığı. Kapatalım. Ters çevirelim. Bu sırada fırınımızı 210 derece, 220 derece gibi ayarlayalım. Çünkü bir 5 dakika kuvvetli bir ısı almasını sağlayıp iyice kabarıp katlarına ayrılmasını, ardından da 180 dereceye düşürüp üzeri kızarana kadar bekleteceğiz. Ama bu noktada temkinli olalım. Şimdi son aşamaya geldik. Üzerlerine yumurta akı süreceğiz arkadaşlar. 2 adet yumurtanın akını aldım ben. Güzelce sürüyoruz. Fırınımız gayet ısındı. 210 ve 220 derece artık. O aralıkta ilk 5 dakika kontrollü bir şekilde kabarmalarını sağlayacağız. Ardından sakın yakmayın arkadaşlar. Kısık dereceye alacağız. 180 dereceye ve pişecekler. Zaten çok kolay pişiyorlar. Ve üzerine toz şeker. Şimdi fırın yolculuğumuz başlasın. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar ve çok güzel kızarıp piştiler. Şimdi servis aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz muhteşem böyle kat kat katlarına ayrılmış. Şöyle göstereyim size, hala sıcak. Çıtır çıtır. Çikolatalı börek. Çocuklarınız çok sevecektir. Sürekli isteyeceklerdir bu böreği. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.